8 hafta sizin için nasıl geçti? Beklentileriniz neydi? Ulaştınız mı? Benle ilgili, kurumla ilgili herkesten duyalım.
Ben mesela ilk Instagram'dan gördüm. Bir sürü kurum var. Bilmiyorsunuz ki yani içine girmeden. Özellikle Perşembe günkü mentörlük konuşmalarında falan, hani Barış Bey'in de o konuşmalarında kurumda eğitim odaklı gibi hissettim.
Evet.
Günlük hayatta bence çok etkisini gördüğümüzü düşünüyorum. Özellikle bu algoritma mantığının yansımasını ben hissettim, çok hissettim yani. Bir de dersle ilgili de sizin anlatımınızdan ben çok memnunum. Çok güzel bir ortamdı. Çok rahat hissettik yani bence.
Evet.
Teşekkür ederiz her şey için.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel şeyler söyledin sen de.
Vallahi hocam ilk önce söyleyeceğim başlangıç gününden beri yemin ediyorum bütün motivasyon kaynağımsınız.
Estağfurullah.
Sizde bir gülüş cidden yani bir başlıyorsunuz mesela derse girerken bir selam vermeniz olsun, dersindeki tutumunuz, anlatım tarzına kadar hepsi.
Hı.
Yani şey çekingenliği olmadı bu ilk başladığım günden beri ya Tufan Hoca'ya işte WhatsApp'tan bir şey yazsam problem olur mu ya da derste şunu sorsam yani bunun çekintisi olmadı.
Evet. Evet. Evet, tabii ki.
İstediğiniz gibi o şekilde yönlendiniz, yorum yaptınız.
Bence böyle olması lazım. Bir soru sormak istediğim zaman sorabilmem lazım. Neden sorusunun bana cevabının verilmesi lazım. Bir iş yapıyoruz, formülü şu. Neden o?
İşten çıkacağım, bu kursa başlayacağım, iyi olacak mı, olmayacak mı bilemiyordum böyle.
Hı.
Bu kursa başladım ve çok araştırdım. Hani diğer sitelere baktım, Instagram sayfanızda. Onları dinlerken hep şey dedim, hani bence iyi olacak.
Evet.
Beklentim çok yüksek değildi. İçeri girdikten sonra hani sizin ders öğretişiniz, yani asla saatlere takmayışınız, sorun değil siz müsaitseniz devam edelim arkadaşlar. Aşırı derecede motive ediciydi bence.
Çok teşekkürler.
Acaba algılayabilir miyim?
Hı.
İşte algoritmik düşünebilir miyim falan. Çok farklı bölümlerde okudum. İşte sağlık okudum, sonra çocuk gelişimi dedim vesaire. Bir sürü şeyler denedim.
Aha.
Hani hiç bu kadar hani zevk aldığımı hatırlamıyorum. Hem kurstan hem sizden hani o kadar etkili ki demek ki. Hani ben o süreci kendim gözlemleyebildim. O yüzden hani çok mutluyum.
Hı.
Arkadaşlar olarak da hepsi çok iyilerdi. Hani hepsiyle ödev yaptık sayılabilir.
Hı. Evet.
Yapmadıklarımıza da yaparız muhtemelen. Güzel bir sınıf, güzel bir öğretmen, güzel bir kurumdu.
Harika.
Yani çok teşekkürler her şey için.
Zaten o hissiyatı almanız işte buradaki önemli nokta o. A noktasından B noktasına ilerleyebildim mi? Yani o B ne kadar uzakta, o önemli değil. Ben bunu yapabiliyor muyum? Yani bir kelime bile ekstradan bir şey katmış olsanız geliştim. Demek ki biraz daha zaman ayırabilirsem daha çok da gelişebilirim. Hiçbir zaman %100 olmayacak bu arada. Yani gelişme yüzdeniz hiçbir zaman %100 olamıyor. Kendimden biliyorum. Olmuyor yani. Sürekli yeni bir şey çıkıyor çünkü. Sürekli bir şeye yetişmeye çalışıyorsun. Bu meslekte biraz böyle bir şey var. Ama işte pozitif olarak sürekli canlısın. Beynin taze kalıyor. Sosyal hayatına da etkisi var. En hızlı sen öğreniyorsun. Çünkü bu işle uğraştığın zaman beynin makine gibi. Birisi bir dakika düşünmesi gerekiyorsa sen 10 saniyede belki onu halledip çıkıyorsun kafanda falan. Çok pozitif etkileri oluyor. Zamana yaymak lazım. Keyif ala ala. Bir noktada yorulabilirsiniz. Ya bıktım tamam deme ihtimaliniz de olabilir. Ama işte onu yapmadığınız zaman, kendinizi de bıktırmadan devam ettiğiniz sürece her istediğinizi yaparsınız. Bu alan öyle bir alan. Sihirli bir alan.